Ayrıcalıklı Rotalar program çekimleri için Kahramanmaraş'a gelen tarihçi, seyahat yazarı, profesyonel rehber ve program sunucusu Saffet Emre Tonguç yöresel lezzetleri tatmaya devam ediyor. Alpedo Kervan Lezzet Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sami Kervancıoğlu ve 40 kişilik ekibinin yoğun gayretleri sonucu kente gelen ayrıcalıklı rotalar ekibi iftar için Kervanhan'da ağırlandı. Birbirinden lezzetli yiyeceklere sahip olan Maraş mutfağı Kervanhan ayrıcalığıyla iftar sofralarını süsledi. Eli böğründe acem pilavı, mumbar, etli ve tavuklu pilav gibi özenle hazırlanan yemekler ve tatlılar misafirlerin beğenisine sunuldu. İftar programına İl Emniyet Müdürü Salim Cebeloğlu, Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Serdar Zabun, Alpedo Kervan Lezzet Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sami Kervancıoğlu, Başkonuş Yaylası Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Ordan Yılmaz, Alfi Çörek İşletmecisi Fehmi Büyükdereli ve Otel Germanika Yönetim Kurulu Üyesi Gökhan Büyükdereli katıldı. Programlardan Aksu Haber özel açıklamalarda bulunan Tonguç, Kahramanmaraş'ın inanılmaz bir yemek kültürü var dedi.
Ya öncelikle ben Kahramanmaraşlıların konukseverliğine hayran kaldım. Herkesin gelip bu konukseverliği yaşaması gerekiyor. Özellikle o muhteşem Kahramanmaraş yemekleri eşliğinde çok güzel yemekler hazırlamış bizlere. Yani neyi yiyeceğimi şaşırdım. Bir kere ana yemekler çok zengindi. Olağanüstü güzel bir testi kebabı vardı. Eli böğründeyi ilk defa tattım. Çok güzel bir Kahramanmaraş yemeği diye düşünüyorum. Muammarasından tutun, Kervana'nın kendi özel yoğurduna kadar, sizin o olağanüstü dolmalarınıza kadar müthiş bir yemek seçeneği vardı. Buraya gelip kilo almamak imkansız.
Evet, siz biraz önce aslında
Alpedo Kervan Lezzet Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Sami Kervancıoğlu ise Kahramanmaraş'ımızı tanıtmak için her zaman seferber olmuş durumdayız. Değerli misafirlerimizi ağırlamaktan da çok memnunuz dedi.
Saffet Emre Bey'i bugün Kervanhan tesislerinde çok güzel bir şekilde ağırladık. Tabii burada Kahramanmaraş'ımızın yöresel mutfağını, yöresel yemeklerini Saffet Emre Bey'e sunduk. Mutfağımızı, yemeklerimizi çok beğendi, çok teşekkür etti bize. Ben dedi Kahramanmaraş'a artık sık geleceğini bize de söylemiş oldu. Tabii yemeklerden sonra hep diyoruz ya biz sadece dondurmayla Kahramanmaraş'ı tanıtmıyoruz. Tatlılarla da Kahramanmaraş'ımızı bir şekilde tanıtıyoruz. Bu değerli tatlılarımızı Saffet Emre Bey ile beraber güzel bir şekilde sunduk kendisine. Tabii tatlarımızın da hangi tatlı olduğunu <laughs> kendisi de öğrenmiş oldu. Tatlarımızı çok güzel bir şekilde yedi, çok beğendiğini söyledi.
Biz Kahramanmaraş'ı turizm elçisi olarak, gönüllü olarak biz Kahramanmaraş'ımızı tanıtmak için her zaman seferber olmuş durumdayız. Bu değerli misafirimiz Saffet Emre Bey'i de bugün Kahramanmaraş Kervanhan'da ağırladığımızdan çok mutluyuz, çok gururluyuz. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.